Bugün biraz da fındık yaprağı topladım. Fakat en uç kısımlarındaki o körpecik olanları, orta kısımları, damar kısmı yeri çok sert oluyor. Onu sararken en azından baş kısmını biraz kopartırsanız çok daha güzel fındık yaprağıyla da yaprağınızı sarıp yiyebilirsiniz. Hem çok daha ayrı faydalar var. Öncelikle iki bardak pirincimi yıkıyorum. Yıkadıktan sonra temiz suyun içerisinde bekletiyorum. Pirincimizi hiç yıkamadan olduğu gibi nişastalı suyun içerisinde bekletmeyelim. Daha sonra sekiz adet orta boy soğanımı iri olacak şekilde doğrayıp küçük el robotunun içerisine alıyorum. Soğanları robottan geçirdikten sonra üç adet iri sarımsak ve biraz da kaya tuzu koyup bir güzel eziyorum. Üzerine yarım su bardağı kadar zeytinyağı ilave ettikten sonra soğanlarımı biraz kavuruyorum. Kavurduğu zaman çok daha lezzetli oluyor. Arkasından ezmiş olduğum sarımsaklarımı da ilave edip onları da bir güzel karıştırıp kavuruyorum. Mis gibi kokuyor. Soğan sarımsağı kavurduktan sonra içerisine iyice yıkayıp suda bekletmiş olduğum pirinçlerimi ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve üzerine şöyle buzluktan çıkartmış olduğum poşetteki maydanozumu ilave ediyorum. Salçayı koymadım önce çünkü kavrulmuş bir salça benimkisi. Biraz önce başka yemeğe de kullandığım için salçamın üzerine şimdi şöyle koruk suyum var. Harika. Sonbahardan üzümlerden hazırlamış olduğum koruk suyumdan şöyle biraz alıyorum ve bunu iyice bir güzel eziyorum. Salçamı dağıtıyorum tamamen. Şöyle tekrar ilave edeceğim koruk suyumu. Koruk suyum harika. Limon kullanabilirsiniz siz koruk suyu yerine. Fakat limon tuzu kesinlikle kullanmayın. Mercimek çorbanızda da kullanabilirsiniz koruk suyunuzu. Kısırınızda kullanabilirsiniz. Ve şimdi koruk suyumu da içine ilave ediyorum salçamı. Ve baharatlar en sevdiklerim. Sumak, kaya tuzu, karabiberi, kurutulmuş ısırgan, susam, kimyon, köri, reyhan ve e, kırmızı pul biberi.
Bugün fındık yaprağı sarması yapacağız. Bakar mısınız? Uç kısımdakilerini almaya dikkat ettim. Çünkü uç kısımdakiler çok daha güzel. Körpe fındık yaprakları. Şöyle ve üzerinden güzelce sıcak suyunu, taze yaprak olduğu için kaynatmıyoruz. Sıcak suyu üzerinden döküyorum ve biraz bastıracağım sadece. Ve şimdi fındık yapraklarımı alıyorum. Kenarlardan iç kısma katlayabilirsiniz. Katlamasanız da olur. Lahana gibi kenarlardan taşmayacaktır. Elinizi sarabilirsiniz, tabak içerisinde sarabilirsiniz veya bir tahta üzerinde de sarmanızı sarıp yuvarlayabilirsiniz. Fındık yaprağını toplarken özellikle en uç kısımdakileri, körpe olanları almaya dikkat edin. Bazılarının orta kısımları damarlı oluyor, kalın damarlı. Burada da vardı. Ben orta kısımlarını kestim. Bazılarını hatta sonrasında birleştirerek de sardım. Varsa üzüm yaprağı yapabilirsiniz. Fakat yoksa eğer, ben hepsini fındık yaprağı olarak kullanmadım. Bir kısmını sadece, birazını fındık yaprağı, fındığın da vitaminini almış olmak için sardım. Fındık yaprağı özellikle e, kan şekerini düzenler, diyabet riskini de azaltabilir ve kalp sağlığını da destek olur. Ve ayırmış olduğum üzüm yapraklarının saplarını daha güzel bir lezzet verdiği için tencerenin alt kısmına dağıttıktan sonra sarmaları da yerleştiriyorum tenceremin içerisine. Fakat her tencerenin içerisinde de yaprak sarması lezzetli olmuyor. Buna da çok dikkat edelim. Ve sarmanın üzerine de tencerenin kenar kısımlarına gelecek şekilde kalan yapraklardan kapattıktan sonra ortasına tabak yerleştiriyorum. Varsa sarma taşı kullanabilirsiniz ve suyunu ilave ediyorum. Suyu sarmanın tam hizasında olmalı. Fazla olduğu zaman dibinde piştikten sonra su kalıyor. O zaman lezzetli olmuyor. Az da olursa içi diri kalır. Onun için suyunu ayarlamak sarmanın çok önemli. Sarma pişerken altının ateş ayarını da çok iyi ayarlamak lazım. İçerisinde pirinç olduğu için çok ilk kaynara çıktıktan sonra yavaş yavaş, çok yavaş pişirmek lazım. Ona göre güzel ayarlayalım ve suyu bitene kadar, çekilene kadar sarmayı pişirdiğimiz zaman da sarmanın lezzeti harika oluyor. Şimdi oğluma ve kızıma yapmış olduğum sarmalardan ayırıyorum.
Oğlum için bir kabın içerisine yerleştiriyorum fakat çok sıcak, <laughs> elimi yakıyor. Ve tut yaprağının sarması da yine çok güzel oluyor ve de çok faydalı. Arada bir de farklı yaprakları deneyebilirsiniz. Buraya kadar seyrettiyseniz abone olmak ücretsiz. Abone olur, bana fikrinizi yorumlarda yazarsanız da çok sevinirim. Abone olmak biliyorsunuz ücretsiz. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın diyorum.